Sağına çekiyor. Açıyı buluyor. Ve bu vuruşu yapıyor Ozan.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere CapCut uygulamasında bir futbol maçının nasıl editleneceğini anlatmaya çalışacağım. Ve öncelikle CapCut uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız açıldıktan sonra New Project deyip ve üzerinde edit yapmak istediğimiz videomuzu seçiyoruz. Ve içeri aktarıyoruz. İçeri aktardıktan sonra bizim için videodaki örneğin gol pozisyonunu almak, üzerinde edit yapmak istediğimiz yeri seçiyoruz. Hatta kesip atıyoruz. Evet, şuradan itibaren videoyu başlatabiliriz ve edite devam edebiliriz. Hemen şurada videoyu kesmek istiyorum. Video üzeri seçili olduktan sonra split deyip ve sol tarafta kestiğimiz yeri delete diyerek silip atıyoruz. Daha sonrasında ise videomuzun son kısmında bir kesinti yapabiliriz. Şurada bir karartı oluyor. Hemen bir önceki kısımda tekrar videomuzu seçiyoruz. Tekrar split diyoruz. Tekrar sağ taraf tıklayıp delete diyoruz. Evet, şimdi istemediğimiz kısımları attık. Burada her türlü yapmamız gereken şey video başlangıcında önce videomuzun formatını seçmek olacaktır. Çünkü YouTube'da mı paylaşacağız, Instagram'da mı paylaşacağız, bu bizim için çok önemli. Dolayısıyla format kısmından YouTube formatı için 16'ya 9 diye seçiyoruz. Ve daha sonrasında bunu tam ekran olacak şekilde büyütüyoruz. Evet, sanırım şu an için yeterlidir. Yalnız burada yayıncı kuruluşun reklamı logosu var. Bu logoyu ben kaldırmak istiyorum. Ne yapabilirim? Üzerine bir sticker ekleyerek telife takılmaması için bunun önüne geçebilirim. Ve hemen stickers kısmından Bir etiket bakalım ne ekleyebiliriz. Sanırım şu play kısmını ekleyebilirim. Gayet makul duruyor. Evet, şimdi play yazımızı küçültüyor. Hemen yayıncı kuruluşun logosunun üzerine koyuyoruz. Evet, yayıncı kuruluş burada gözükmüyor. Tüm videoda gözüksün diye uzatıyoruz buradan play yazısını. Evet, şu anda şuradan biraz daha uzatalım. Tamam, şimdi video başlangıcından sonuna kadar artık play yazısı bizim için gözüküyor diyebiliriz. Edit'e son kısmından genelde başlarım. Başlangıçtan da olabilir. Ve bu son kısmına bitiş için stickers daha ekleyelim. Game over. Evet, bu gayet makul gözüküyor. Ekledim. Ve game over. Evet, gayet hoş duruyor. Bundan sonra videom iki basamaklı, bir ön çekim bir arka çekim olmak üzere iki katman. Şurada örneğin birinci gol geliyor ve ikinci pozisyona geçiyor. Burada ilk pozisyondan sonra hemen bu bölmede bir değişiklik yapmak istiyorum ve split deyip videoyu ikiye böldüm. Ve bu arada bir geçiş efekti uygulamak istiyorum. Bakıyorum efektlerime. Şunu hiç denemedim. Şunu bir deneyeyim. Evet. Buradan kaç saniye uygulayacağımı, salise uygulayacağımı da seçiyorum. Evet, gayet güzel. Çok da şık durmuş. Oynat diyorum. Evet, pozlama geçti ve devam etti. Şimdi burada zoomlama yapmak istiyorum. Efekt kısmına girip örneğin gol uzaktan çekilmiş. Ben de buna bir zoom yapayım. Yakınlaştırma olsun. Evet, şurada gözüktüğü gibi zoom oluyor fakat efektin üzerinde, geçiş efektin üzerinde oluyor. Dolayısıyla ben bunu sola sola yaklaştırıyorum. Evet. Videomun sonundaki diğer golde buraya da bir efekt eklemek istiyorum. Bu sarsıntı efekti olsun. Örneğin shake. Gayet çok da şık duruyor.
Evet, yalnız fazla uyguladık. Burada birazcık kısaltabilir, daraltabiliriz. Top geliyor ve kaleye girince sarsıntı oluyor. Evet, burada gayet şık bir şekilde olmuş. Hatta burada bir efekt daha ekleyebiliriz. Bu efektimiz örneğin ışınlanma ya da lazer şeklinde olsun. Efekt kısmından frame. Burada dilediğiniz bir efekti seçebilirsiniz. Şunu seçelim. LED kısmını. Evet, LED'i seçtik. Evet, sarsıntıdan sonra evet, sarsıntıyla beraber bir efekt eklemiş olduk. Burada gol olduktan sonra örneğin bir ses efekti eklemek istiyorum. Bir görsellik ve duysal bir güç kazandırsın diye audio diyorum ses kısmından effects. Burada beğendiğimiz bir efekti seçebiliriz. Evet, bu güzel. Şimdi buradan başka bir efekt de ekleyebilirim. Patlayan yıldız örneğin ekleyebiliriz. Hemen geri gelelim. Bunu da stickers kısmından ekleyebiliriz. Patlama şeklinde. Evet, şu ateş hoş gözüküyor. Evet, bunu seçiyorum ben. Aslında şöyle yapmak istiyorum. Topa vuruyorken uygulamak istiyorum. Orada bir ateşlenme olacak şekilde. Hatta tam topun üzerinde uygulamak isterim. Burada bu efekti stickers'ı küçültüyorum. Futbol topuna nerede vuruyorsa tam oraya ayarlayacak şekilde. Yalnız çok acele ettim ve vuruyor iken uygulamam gerekiyor. Tekrar geri aldım. Tekrar ortaya aldım.
Evet, gayet güzel bir şey oldu. İkinci pozisyon, sarsıntı efekti ve ses efekti geldi. Bir efekt daha eklemek istiyorum. Ekleyeceğim efekt bu da sticker kısmında. Şöyle bir görsellik katıcı bir şey olsun. Örneğin pil doluyorken, yani güç alıyor anlamında. Hatta bunu futbolcunun, Ozan Tufan'ın böyle olduğu kısma doğru getirip hazırlanıyor topa vurmaya. Güç geliyor, güç. Pil doluyor ve vuruyor. O zaman daha öteye almam gerekecek. Şimdi bakalım. Şimdi yazı ekleyelim. Burada CapCut'ın çok mükemmel bir uygulaması olan otomatik audio caption'dan.
Sağına çekiyor. Açıyı buluyor. Ve bu vuruşu yapıyor Ozan.
Şimdi bu yazılar çok gözükmüyor. O yüzden biraz büyütelim bunları. Şimdi nasıl olacak? Yeteneğinize göre çok daha farklı, çok daha güzel videolar yapabilirsiniz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve zil butonuna basmayı unutmayınız. İyi günler.